YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Almanya'da lise eğitimini ele alacağız. Çocuklarınızı Almanya'da neden lise eğitimi aldırmalısınız ve bu ileride çocuklarınızın hayatında nasıl bir fark yaratacak? Bu tip videolardan haberdar olmak için YouTube kanalımı veya diğer sosyal medya hesaplarımızı takip edebilir, yorum yapabilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Öncelikle size Almanya'daki liselerin eğitime bakış açıları ve eğitim kalitesinden kısaca bahsetmek istiyorum. Almanya'da devlet üniversiteleri ağırlıklı bir eğitim sistemi söz konusu. Liselerde, gimnazyum dediğimiz liselerde özellikle eğitim süresi 4 ila 5 yıl arasında sürmekte. Çünkü bir yıl eğer hazırlık eğitimi alınması gerekiyorsa eğitim süresi toplam 5 yıla çıkabiliyor. Almanya'da devlet liselerinde eğitim son derece kaliteli. Çünkü öğrenci lise eğitimine 1. sınıf itibariyle başladığında hangi alana yönelik yeteneği varsa bu alana yönlendiriliyor. Ve gimnazyuma girdiğiniz andan itibaren, lise eğitimine başladığınız andan itibaren aslında günün sonunda ulaşacağınız hedef üniversiteye girmektir. Ve üniversiteye girmeden önce Almanya'daki liselerde çok iyi bir eğitim verildiği için zaten en az 2 ya da 3 yabancı dil bilerek liseyi bitirmiş olur öğrenci. Özellikle öğrencinin lise eğitimi alırken sadece teorik eğitim değil, bunun yanında kendini geliştirebilmesi için de çok farklı imkanlar sağlanmakta. Spor, müzik ve sanat dallarına da yönlendiren bir eğitim sistemi söz konusu. Dolayısıyla siz lisede eğitim alırken aslında üniversitede de hangi bölümü okuyabileceğinizin altyapısını örmüş oluyorsunuz. Yabancı öğrenci olarak Almanya'ya gittiğinizde dil bilmiyorsanız bu aslında çok sorun değil. Çünkü Almanca öğrenmeniz için liselerde de yeterince süre tanınıyor. Almanca bilmiyorsanız liseye alınamıyorsunuz. Bu bende de bu şekildeydi. Çünkü bir yıl Almanca hazırlık eğitimi almam gerekiyordu. Almanca hazırlık eğitimini tamamladıktan sonra eğitime başlamıştım. Örneğin İngilizceyi Türkiye'den giderken hiç bilmediğim halde lisede hazırlık yılında özellikle eğitim alarak öğrenmiştim ve şu anda da İngilizceyi bu şekilde öğrenerek hala kullanıyorum. Özellikle zayıf olduğunuz bir alan varsa, hocalarınız bunun farkındaysa size gerekli desteği çok iyi sağlamaktalar. Ben bunu özellikle Almanya'da lise eğitimine başladığım yıllarda hocalarımın çok desteğini görerek bizzat tecrübe etmiştim. Ve bunun sonunda da başarılı bir şekilde eğitimimi verdikten sonra Hannover Üniversitesi'nde hukuk fakültesi eğitimine başlamıştım. Lise eğitiminin son senesinde Abitur dediğimiz sınavlara hazırlanılır ve Abitur sınavları başarıyla verildikten sonra Almanya'da hangi üniversitede veya hangi bölümde okumak isteyeceğinizi siz kendiniz tercih ederek başvurularınızı yapabiliyorsunuz. Almanya'daki devlet liselerinde eğitim ücretsiz. Öğrenciler herhangi bir eğitim ücreti ödememekteler ve hatta Almanya'da özel lise sayısı da aslında çok az. Yabancı öğrencilerin özellikle devlet liselerinde ilk yıl yer bulamamaları durumunda birinci yılını, yani 9. sınıfı özel bir lisede okuyup bitirdikten sonra devlet liselerine geçiş yapma imkanları var. Bir yabancı öğrenci bu hususu da değerlendirmeye alabilir. Zaten devlet liselerinde eğitimin ücretsiz olmasıyla birlikte sonraki aşama olan üniversitelerde de aynı şekilde Almanya'da ücretsiz eğitim alabilirsiniz. Yabancı öğrenci olmanız bir şeyi değiştirmiyor çünkü yabancı öğrenciler de Alman vatandaşlarıyla aynı haklara sahip. Peki bütün bu eğitim süreci ailelere ne kadara mal oluyor? Almanya'da eğitim, özel bir lisede eğitim ücretlerinin çok yüksek olduğu hepimizin malumu. Almanya'daysa Devlet liselerinde hiçbir eğitim ücreti alınmamakta, öğrenci sadece kendi giderlerini karşılamakla mükellef. Dolayısıyla bunun için ailelerin ayırması gereken aylık bütçe maksimum 950 bin euro arasında değişecektir. Bir karşılaştırma yapmak gerekirse özel okullara ödenecek ciddi bütçeler yerine sadece öğrencinin kendi giderlerini karşılamak kaydıyla Almanya'da iyi bir lisede eğitim aldırılabilir. Peki Almanya'da liseye kabul edilme şartları neler? Öncelikle Almancayı çok iyi bilmek zorundasınız çünkü Almancayı bilmediğiniz takdirde hiçbir liseye kabulünüz mümkün değil. En az B2-C1 seviyesinde Almancanızın olması gerekiyor. Eğer Almanca bilmiyorsanız bir yıl Almanya'da dil eğitimi alabilirsiniz. Bunun için yeterince iyi imkanlar sağlayan okullar var. Yatılı okullarda özellikle dil eğitimi tamamlanabilir. Tavsiyemiz ortaokul yıllarında Almanca eğitiminin alınmaya başlanması yönünde, çünkü yaz okullarında da önceden Almanya'ya gidilmesi hem öğrencinin bu ülkeyi tanımasına imkan sağlayacak, hem bu dili sevip sevmeyeceğini görecek. Burada ne kadar neyi yapıp yapamayacağı ile ilgili de kendisine olan özgüvenini ve inancını test etmiş olacak. Dolayısıyla Almanya'da lise eğitimi alınması için çok sayıda imkan var. Fakat bu imkanlara nasıl erişeceğinizi doğru bir şekilde planlayarak adım atmak gerekiyor. Ayrıca paylaşmak istediğim çok önemli bir konu daha var. Çünkü üniversiteye nazaran Almanya'da liseye girmek daha zor. Çünkü liselerin yabancı öğrenciler için ayırdığı çok az bir kontenjan var. Burada başarıya çok dikkat etmekte okullar. Orada eğitim alabilecek bir yapıda olduğunuzu özetle okullar görmek istiyorlar. Ayrıca lise eğitiminizi Türkiye'de alırken birinci sınıfı bitirip ikinci sınıfa geçmişsinizdir diyelim. İkinci sınıf itibariyle de Almanya'daki bir liseye siz geçiş yapabilirsiniz. Prosedürler uzun sürdüğü için yeterince erken başvuru yapmak için planlarınızı iyi yapmaya çalışın. Bir, ikincisi maddi olarak öğrencinin tüm giderlerini karşılayabilecek bir yeterliğe sahip olduğunuzu yine kanıtlamak gerekiyor. Bunu da Almanya'da yapılacak olan o bloke hesap dediğimiz sistemle yapabiliyorsunuz. Bloke hesaba yatırılan parayla taahhüt edebiliyorsunuz. Ya da bloke hesap açtırmak istemezseniz Almanya'da yaşayan bir yakınınız da size garantör olabilir. Kaçıncı sınıfta olursanız olun hiç fark etmeksizin yeterince erken başvuru yapmak zorundasınız. Bu süre en az bir yıl ya da 1,5 yıl olmak zorunda. Bu arada devlet okullarında çok fazla lisenin özetle yatılı okul imkanları yok. Bu nedenle öğrencinin kalacağı yeri kendisinin organize etmesi lazım. Çocuğunuza Almanya'da lise eğitimi aldırmak yapabileceğiniz en büyük yatırımlardan biri olmakla kalmayacak. Sonrasındaki kariyeri ve eğitim hayatı için de çok büyük bir ön hazırlık olacak. Sizin de Almanya'da lise eğitimiyle ilgili merak ettiğiniz sorularınız varsa yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.